Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte e, mytown oyunlarından çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu da farklı bir oyun. Evimiz var şura, şurada. Burası da garaj, şey tamir etme galiba. Arabayı falan işte ne bileyim boyasak diye sonra şey yapıyoruz.
Evet.
Bugün bu oyunu çekmek istedik arkadaşlar. Hiç mytown oyunu çekmedik değil mi? Bir tek pijama partisi çektik. O da MyCity zaten. Neyse o zaman hemen başlayalım istiyorum. O zaman size iyi seyirler.
İyi seyirler.
Evimize girelim arkadaşlar. Bakın burada bir e, şey var. Biliyor muydun diye bir par paragraf var. Burada yazı yazıyor. Onu okuyup bilmeniz gerekiyor. Şimdi herkes uyumuş mu? Buydu değil mi bizim kızlar? Babaları neredeydi? Yukarıda mı?
Hı hı.
O zaman yukarıya yukarıdan almamıza gerek yok. Nereden? Hemen şuradan alalım. Burası. Bu. Erkek kardeşleri vardı değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar tam olarak bilmiyorum. Kardeşim daha çok oynuyor bizden. O yüzden benden daha çok oynadığı için bilmiyorum. Hiç oynamadım yani doğru düzgün. Ee, şimdi erkek, bebek vardı. Bu kızdı değil mi?
Yok o kız değildi, buydu.
Buydu değil mi? Tamam işte bilmiyorum ya. Neyse tamam arkadaşlar.
Bir de erkek çocuğu.
Oyunumuza başlayalım.
Bir de şey şey bir de abi.
Abi de mi vardı?
Evet.
Ay hiç bilmiyorum biliyor musun? Şuradan alalım. Bu da şu olsun o zaman ya. Tamam arkadaşlar şimdi oyunumuza başlayalım. Perdeyi de açalım. Bunlar ayakta kalacak. Evet başlayalım. Evet çocuklar, bugün size söylediğim gibi hepiniz kıyafetlerinizi giyindiniz. Evet anne giyindik.
Evet. Ne oldu anne?
Bugün size çok güzel e, sizinle beraber bir parti kutlaması yapacağız. E, a, evet, şimdiki ne kutlaması biliyor musunuz?
Ne kutlaması anneciğim?
beş yüz abone kutlaması.
Yay!
Arkadaşlar ben şunu da söyleyeyim. Ee, hiç kimse yorumlara yazmadı beş yüz abone kutlaması gelsin mi gelmesin mi diye. Yazmadınız. O yüzden ben e, beş yüz abone kutlaması çekeceğim. Yani çok geçti. beş yüz seksen iki oldu. altı yüz oldu neredeyse. Ama yine de olsun, ben çekmek istedim. altı yüzde de çekerim yine. Evet arkadaşlar şimdi devam edelim. Evet çocuklar, hadi artık gidelim. Yuhuu! Ama anneciğim ben başka bir şey giyineyim.
Ne?
Ben niye bunu giydim ki?
Kız onunla git işte. Hava sıcak.
Ama dur, kardeşim gibi elbise giyeceğim.
Evet, geldim odama. Ne giysem ki ya? Çok da bir şey yok ama. Şunu mu giysem? Aha. Bir dakika. Buradan da kıyafet.
Kızım hadi geç kalacağız.
Aa, ben de bunu giyeyim. <laughs> Kardeşimle takım alalım.
Kızım hadi geç kalacağız.
Ay ben makyajımı bile yapmadım.
Geç.
Tamam tamam. Şöyle yapayım. Tamam, ruj süreyim. Pembe renk.
Geç kalacağız.
Tamam anneciğim, geliyorum. Çıkayım odadan. Aşağıya iniyor. Arkadaşlar çok özür dileriz. Reklam çıktı. Tamam, hemen geçtik. Oo, kardeşinin takımı giymişsin.
Evet anneciğim, kardeşimin takımı gibi olmuş istiyorum.
Evet. Tamam hadi o zaman gidelim hepimiz.
Ya anne benim niye ab şeyim gibi, abimin gibi şeyim yok?
Takımın mı?
Evet.
Almadık ama ki. Arkadaşlar evet, bunu da okuyun. Evet arkadaşlar açtık. Şimdi içeri giriyoruz. Yeni karakterimiz.
Hadi gelin.
Oh, geldik sonunda.
Oh oh.
Aynen ya, sonunda geldik. Çok yorulduk.
Anne benim niye kardeşim gibi kıyafetim yok ya?
Ya çocuklar ne şikayet edip duruyorsunuz? Size daha hiç kıyafet almayacağım. Geldik. Anneciğim niye pet shop'a geldik? Çocuklar. Ee, şimdi hayvan alacağız. Evimizde yapacağız kutlamayı. Siz dışarıda mı yapacağız sandınız? Evet. Size bu ee, şey beş yüz abone kutlamasının ee, uğruna size güzel bir hayvan istiyorsunuz ya. Evet. Hayvan almaya geldik. Yuhuu!
Oo. Ya ne ya, bu hayvan bizim evde ne işimiz var?
<laughs> Ya sen hiçbir şeyden memnun olmuyorsun Mehmet ya.
Biz hayvan istemiyoruz ki.
Anneciğim çok teşekkür ederiz. Rica ederiz. Hayvanımızla beraber yapacağız şeyi.
Of anne ne hayvan Allah aşkına.
Evimize hayvan alacağız. Ne alalım? <gasps> Anne <laughs> ne alacağız ki ben de bilmiyorum. Kedi alalım mı?
Ya anne kedi almayalım.
Şuna bak ya, hamster.
Anne hamster alalım mı?
Kızım ne hamster? Hamster'a bakamayız. Kedi alalım, kedi bence.
Bence de kedi alalım.
Anneciğim bana da ayrı alır mısın kedi?
Tamam kızım alırım.
Evde iki tane kedi mi besleyeceğiz?
Evet.
Peki tamam, bunları alın o zaman. Bu benim. Ay bu köpek bu.
Anne biz...
Köpek.
Anne.
Anneciğim ben köpek istiyorum. Tamam. Mama kaplarınızı da alın.
Anne.
Ne oldu oğlum, ne oldu?
Anne bize şey alma ya köpek, kedi. İstemiyoruz biz.
O zaman bakın. Burada kalemler var. Kalem istiyor musunuz?
Anne ben istiyorum, ben istiyorum.
Hayır kızım. Sana size bir sürü şeyler aldık. Hayvanlar. Of. Hadi şunları artık. Biz şu hayvanları aldık. Cinsiyetlerini söylüyorum. Bu ee, şey köpek, hmm, erkek. Adını isterseniz ne koyabilirsiniz? İster, istediğiniz adı koyabilirsiniz.
Anne pamuk koyalım mı pamuk?
Pamuk değil o, pamuk. E, pamuk koymayalım bence.
Pamuk.
Neyse ona evde karar veririz. Kedi de kız. Tamamdır. E, şimdi anne bir şey diyeceğim. Şuradaki akvaryumdaki balıklar ne güzel. Onlardan alalım mı? Peki tamam, al hadi. <laughs> Yuhu. Evet, burası bayağı bir tutar diye düşünüyorum. Ay şunu şöyle niye tutamadım? Bilmiyorum ki.
Oğlum alma alma. Yeter ki alma.
Peki almıyorum ya. O zaman şu köpeklik kalemden alacağım. Tamam mı?
Tamam oğlum al al. Uf. Bir sürü şeyin,
Evet, şöyle parasını alayım. Buyurun.
bir sürü şeyin var zaten senin.
Teşekkür ederim. Neyse tamam, hadi artık gidelim. Burada koltuk bile var.
Anne burada koltuk bile var. Ne olur alalım ne olur.
Tamam köpeğin al kızım. Koltuğu da canım sen taşı. Peki Allah'ım ne kadar çok şeyler aldık. Kedi şeylerini şunları da alsak bunlar daha şey ama. Tam bunları da parasını verelim. Tamam. Şunu şöyle tutayım. <laughs> Tamam hadi gidelim. Of anneciğim ya, bu kadar hayvan da almasaydık iyiydi. Neyse çocuklar aldık işte.
<laughs> Arkadaşlar okuyun.
Geldik eve. Ay evet sonunda ya. Şimdi kutlamayı yapacağız tabii ki.
Anne ya ne zaman yapacağız kutlamayı?
Çocuklar yapacağız şimdi. Herkes gelsin eve.
Of anne çoluk çombalak olduk ya.
Evet evet bence de öyle olduk. Ama bana hiçbir şey almadınız. Ama sen istemedin ki. Sana başka yerden alacağız, tamam mı? Hadi şimdi, hadi şimdi kutlama yapacağız.
Ay anne şu halimize bak.
Çocuklar hadi köpekleri buraya bırakın.
Ay.
Tas tarak ay. Aa, köpeğimi elimde tutayım mı? Kızım geç şöyle. Mama kabın.
<laughs> Anne benim öyle bir istediğim çizgi film vardı ki. Öyle yani.
Anneciğim biz köpeklerimizi, kedilerimizi elimizden bırakmıyoruz. Anne.
Efendim kızım ne oldu?
Benim kedim kız ya, adını Mia koyuyorum.
Tamam Mia koy. Anne ne olur benimkini.
Ben de Boncuk koyuyorum o zaman köpek. Aa kız, kızım Boncuk mu koyuyorsun ama erkek olsun ya, ne yapayım. Peki tamam.
Anne ben onun üstümü değiştireceğim gidip.
Hayır hayır oğlum otur da oğlum. Daha şey yapacağız. Hadi anneciğim sen hazırla her şeyi.
Anneciğim. Anne.
Ne oldu kızım?
Anneannemleri de çağıralım mı?
Yok yok. Çağırmayalım, zaten hep birlikte kutlayacağız. Tamam hadi ben geliyorum. Hadi ne yapalım?
Tamam. Anne.
Dondurmalar. Kızım.
Anne dondurma mı?
Yardım edin çocuklar.
Ya.
Ben geliyorum.
Yo, uf uf uf.
Ben de geliyorum. Bizim evimizde kedilerimizi, köpeklerimizi bırakmıyoruz biz. Peki. Şöyle dondurmaları alın. Kardeşim.
Anne ben de yardım ederim.
Kızım sen geç, zaten her şeyi aldılar. Tamam. Size konfleks de koyayım mı?
Ya. Anne bana koyabilirsin.
Kim istiyor konfleks?
Kardeşim anne.
Sen istiyor musun kızım?
Evet anneciğim.
Çocuk.
Kardeşim de istiyor.
Aa!
Ay.
İnanmıyorum, kırıldı. Ay ne oldu canım, ne oldu, ne oldu?
Anne ne oldu?
Ya temizleyelim şuraya acil ya. Üf, tamam tamam şöyle temizliyoruz. Ay kırıldı, ne bileyim tezgaha koyacağım derken o fırladı ya. Neyse tamam, sıkıntı değil. Of.
Temizle temizle şuraları. Ay ben de anlamadım ne oldu neyse.
Anne ne oldu?
Şimdi meyve tam... Ay yine kırılmasın. Kırılma neyse orada kalsın bu. Şimdi konfleks koyuyorum. Kızım sana bir tek konfleks koyuyorum.
Tamam anne.
Anne kruvasan yiyeceğim. Tamam al ye. Şimdi kase alayım. Neredeydi kaseler? Hı.
Anne bunu keşke zararlı şeyleri koysaydın ya.
Allah'ım oğlum. Hadi dondurmaları yiyecek. Hadi çabuk olun. Kutlama yapacağız. Tamam hemen konfleksimi yiyeyim.
Kızım kaşıkla yesene, saçmaladın.
Kedime de vereyim. Hop kedi. Al.
Kızım kedi kompleks yer mi?
Yer yer. Tamam hadi artık kutlamaya. Hadi hep birlikte şöyle güzel bir kutlama partisi yapalım. Evet, evet. Hayvanlarınızı da aldık. Sizi mutlu da ettik. Hayvan da aldık size hepinize. Anne ben bunu. Tamam. Hepinizi mutlu ettik. Ama anne bir tek beni mutlu etmediniz. Tamam oğlum sana da alacağım, merak etme bir şey.
Anne.
Tamam hadi. Şimdiki şarkımızı açalım. Dın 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 dın. beş yüz abone kutlaması. beş yüz abone kutlaması. beş yüz abone kutlaması. beş yüz abone kutlaması.
beş yüz
abone kutlaması. beş yüz abone kutlaması. beş yüz abone kutlaması. beş yüz abone kutlaması. Çocuklar o zaman size buradan hediye de açıyorum. Şurada hediyemiz. Kamerayı şöyle çekelim. Evet, kutuları açalım. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, reklam gibi özür dileriz. Şu an. Aa, kolye. Kız. <laughs> Bakın hediyeler, işte orada da hediye vardı. Yuhu, yaşasın.
Anne ben artık uyumak istiyorum ya.
Tamam oğlum git artık hadi.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik.
Hadi.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar hayvan aldık. Biraz daha uyumsuz oldu beş yüz abone özel. Hayvan aldık. Böyle mutlu etmek istedik. Çünkü bu oyunu tam olarak bilmiyoruz değil mi? Tam olarak bilmediğimiz için bir tek de hayvanları e, hayvan olarak düşündük bunu. E, hayvan bulduk, hayvan aldık diyelim. Bu da böyle bir e, beş yüz abone kutlaması olsun. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Biz izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Videolarımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.